Sen.
Ha.
Saat kaç?
Ne bileyim ben saati.
Saat kaç?
Dur bir dakika bakayım şöyle. Bir saniye dur. Dokuzu çeyrek geçiyor.
Ha?
Allah'ım ya. Bir dakika anlatıyor. İki yirmi. Tamam mı? Birincisini anlatıyorum yabancı. Dokuz. Ha tut kafada. Yedi. Yarım mı? Bu çeyrek geçiyor tarafa da.
Ahlaksız. Geç kaldığı yetmiyormuş gibi terbiyesiz terbiyesiz el kol hareketleri yap. Sen geç geldiğine göre konuyu biliyorsun demektir. Geç bakayım sözlüğe.
Ya adam hem sağır hem bir dibini sözlüğe kaldırıyor ya Allah Allah. Yazılı yapsa bir şey demeyeceğim.
Gel bakayım buraya.
Heh.
Al bakayım şu enstrümanı.
Onu mu?
Tut bakayım şunu.
Lan bu...
Al bakalım şunu.
Bu kadar büyük şeyi nereme sokacağım ya?
İyi düşün Orço. Sen bulursun bir yerleri.
Ha bir dakika düşünüyorum. Buldum. Şşş, lan hamburger hayvanı. Veli toplantısında sizin aileden kim geliyor? Şşt, lan P C gel bana yardım et. Tut. Siz zahmet etmeyin ya. Beliniz meliniz ağrır. Şimdi. Kaldır bakayım şunu. Şöyle çevir. Bu taraftan şöyle. Geçir şu tarafa. Ha.
Hayır. Sen değil. Çıkar onu. Sen.
Ha.
Sen, sen çıkar. Çıkar, çıkar.
Sen değil ben.
Ben zaten mızıkaya kadar biliyorum.
Yapma burada sözlü oluyorsun.
Sok parmağını.
Nereye öğretmenim?
Şuraya.
Soktum.
Şu üç parmağını.
Ha.
Evet. Bu aletin adı ne?
Ha.
Birinci soru.
Ya kız Alice, bunun adı ne ya? Sen bilirsin üflemelileri. Söyle bakayım ne bunun adı?
Ne bileyim ben be, arkadaşlarına sorsana.
Ya fil, fil dişine de benziyor ama fil dişi de olmaz bu. Gramofon. Ha buldum. Öğretmenim cevap veriyorum. Ee, gramofon. Grande gramofoni.
Ha?
Grande gramofoni.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Sağır mıyız biz? Evet. Bu aletin adı tuba.
Af buyur ne?
Tuba.
Duva.
Tuba.
Duva.
Tuba.
Ne bağırıyorsun be sağır mıyım? Anladık işte Tuğba.
Tamam. Şimdi ikinci soru. Bu çok önemli. doksan puan.
Yolla gelsin birader ya.
Büyük Üstad Beethoven'ın Für Elise'sinin giriş bölümünü çalacaksın.
Ne lisesi ya? Ne liseden bahsediyorsun hoca sen ya? Allah Allah.
Für Elise.
Koskoca Beethoven'a bak ya. Liseli kızlar için beste yapmış. Bir de benim adım çıkıyor. <laughs>
Hasan oğlum.
Sen bilirsin.
Evet.
Bravo. Aferin. Otur. Yüz.
Teşekkür ederim öğretmenim. Eğer isterseniz Beethoven'ın Türk Marşı'nı da çalabilirim ha.
Hayır. Yeterli. Otur. Yüz.
Halis. Hı. Bu da senin için. Ay be! Aa! Aa! Kız sen de üfle, seversin. <laughs> Allah'ım ya.
Gidiyor muyuz? Görüntülere mi ulaştınız yoksa?
Hayır hayır. Sağlık kontrolünden geçip mahkemeye çıkacaksınız.
Olsun abiciğim, bu katil boğazımızı kesmeden buradan gidiyoruz ya. İyi iyi hadi. Yalnız bir dakika. Lan! Lan! Bana bak oğlum. Bana bak lan. Amil. Videomdan lan artist. Dün gece senden korktuğumu zannediyorsan yanılıyorsun ha.
Lan manyak mısın oğlum?
Trafo sen karışma. Sen karışma, benim şarteller indi. Benim şanteller fena indi. Paşa sen de sakın sakin ol deme bana. Lan! Bana bak lan. Artist! Allah'ın artisti seni. Allah'ın bıyıklı artisti seni, bana bak. Dün geceden beri elimden bir kaza çıkmasın diye kendimi çok zor tutuyorum ha. Yemin ediyorum şahsı taliyem şey olmasaydı ben senin gırtlağını keserdim kökünden keserdim ben senin gırtlağını keserdim kökünden.
Orço. Şimdi biz mahkemeye gidiyoruz ya. Ceza alır da biz bu adamla aynı cezaevine düşersek sen ne yapacaksın?
Ay, doğru söylüyorsun güzel kardeşim. Ho ho. Sabri abiciğim. Ay okulumuzun müzikal kahveleri geldi. Gel kankacığım, gel kankacığım, gel böyle. Gel böyle sen. Gel ben sana park ettireceğim. Gel sen böyle. Gel bakayım. Gel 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 güzel kardeşim. Gel güzel kardeşim. Devam et öyle. Aynen öyle. Aferin kardeşim. Biraz yeri sollu gel. Biraz yeri sollu gel. Biraz yeri sollu gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel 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 gel.
Aham da vurduk arabayı. Ulan hep bu gerzek yüzünden oldu ya.
Hop arkaya dikkat et.
Furki arkaya dikkat edecekmişsin.
Şekerim onu arabayı vurmadan önce söylemesi gerekmiyor mu?
Ulan hayvan herif bilerek yaptın değil mi?
Uy. Ah, bilerek yapacağım güzel kardeşim ya. Ben sana gel gel derken arabadan in öyle gel dedim.
Lan bıraksana kapıyı.
Ama kıymetli tamponum varmış güzel kardeşim ya. Şaka olsun diye arabanın egzozuna patates koysak kim bilir neler yapardı.
Ulan o patatesi ben senin.
Sakin ol Furki. Ben şimdi iner yakalarım o
Allah paşa.
Ne haber kankacığım dedim, ben de sizi bekliyordum okula beraber gideriz diye.
Ne işler çeviriyorsun gereksiz yine.
Ha bir şey çevirmiyorum güzel kardeşim ya. Arkadaşları arabayı park etmelerinde yardımcı oluyorlar.
Sen.
Sen gelsene buraya, ben sana göstereceğim arabayı vurdurmayı.
Yardımcı olduğun arkadaşlar biraz sinirli galiba Orçucuğum.
He, iyilikten anlamıyorlar.
Kime diyoruz oğlum, gelsene buraya.
Arkadaşımız bugün okula bizimle girmeyi tercih ediyor. Siz de bu tercihine saygı duyun, olur mu?
Ee, yoksa aramızda paylaşmak zorunda kalacağız sizi.
Kilaf hocam, istiyorsan benimkini de alabilirsin. <laughs> Ay.
Seninle görüşeceğiz Orço kardeş.
Vallahi arabaya ne zaman ihtiyacın olursa park etmek için geleceğim.
Seninle hesaplaşacağız Orço kardeş. Bu herifi var ya, acayip dövmek istiyorum ha. Böyle eşek sudan gelinceye kadar bam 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 diye vurmak istiyorum ağzına ağzına.
Baktım herif trafoya silah çekecek. Vallahi gittim. Bana bak lan dedim, Kamil dedim, bana bak dedim. Sen dedim kim oluyorsun lan dedim, benim arkadaşıma silah çekiyorsun ha. Ay! Onu dedim öldürmen için ilk önce benim cesetimi çiğnemen lazım dedim. Allah anneciğim geldi. Dedim Kamil geldi trafo. Siz delirdiniz mi ha? Kafayı mı yediniz siz abicim, kafayı mı yediniz? Herif seni vurmak üzereyken Cenab-ı Allah size yardım ediyor. Adama geliyor tak bir tane araba çarpıyor. Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun? Ha? Adamı kaldırıp hastaneye götürüyorsun. Bir de bu yetmezmiş gibi kendi kanını verip adamın hayatını kurtarıyorsun. Ha!
E ne yapacaktık o zaman?
Ne demek ne yapacaktık lan? Ne demek ne yapacaktık? Ay herif hazır yere düşmüşken ağzını, burnunu, suratını adama.
Oğlum yere düşen adama vurmak bize yakışmaz.
Vallahi güzel kardeşim, onu bunu bilmem. Ben manken gibi adamım. Bana her şey yakışır. Hii! Ulan var ya, hazır o şekilde yakalayacağım ben o adamı. Arabayı alıp üstünden geçmezsem şerefsizim. Bir de kaldırıp hastaneye götüreceğim. Ha!
Orço, bir laf vardır ama bildiğini hiç sanmıyorum kardeşim. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârı diye.
Bir de acıma yetime döner koyar <laughs> diye bir laf var. Onu biliyor musun sen paşa?
Biliyoruz biliyoruz, senden tecrübeliyiz biz. Rahat ol.
Ya annem beni başka okula alıyor, haberi yok mu?
Ya. Biliyoruz güzelim, biliyoruz. Halledeceğiz ama merak etme. Hadi aç kapıyı konuşalım.
Kapıyı da açamıyorum çünkü annem kapıyı üzerime kilitledi.
Ne?
Yok artık ya.
Ya bu devirde böyle bir şey yapılır mı be? Hadi içeride yangın çıksa bu kız ne yapacak? Ben bu kapıyı kırarım arkadaş.
Kır kankacığım, kır.
Paşa ya saçmalama oğlum, öyle şey mi olur ya?
Ya paşa dur, ne yapıyorsun? Şimdi haneye tecavüz derler, bir şey derler. Senin başına iş olur.
Oğlum kapıyı kırarız, onda sorun yok da iyi bir fikir değil bu yani.
O zaman ben de bildiğin...
Aa Güney ne yapıyorsun? Dikkat et.
Tırman tırman. Şuradan tırman.
Ya paşa ne yapıyorsun? Ha tırmanmışsın ha kapıyı kırmışsın. İkisi de aynı tecavüz. Aşağı in.
İn abi.
İn oğlum aşağı. İn ya Allah Allah. Bir taraflarını sakatlayacaksın kedi gibi tırmanıyor ya. Gerçi benim ayağım sakat olmasaydı ben tırmanırdım ama ayağım sakat işte.
Mert tutsana şunu.
E ne yapacak kız abi içeride kilitli mi kalacak?
Ya bence biz gidelim bir an önce Çiçek teyzeyle konuşalım. Hani anlatınca o da yaptığı saçmalığı fark eder herhalde.
Evet evet hadi Çiçek teyze.
İyi hadi yürü.
Güney ben zaten babam Ankara'dan gelince söyleyeceğim ona. Annemi şikayet edeceğim.
Sen merak etme hayatım. Ben bunun da hesabını soracağım. Senin için dünyayı yakarım ben.
Ya paşacığım Kemal amcayı çağıralım da gün çiçeğe moral versin. Ya adamcağız daha yeni hapishaneden çıkmadı mı oğlum? Anlaşır kız da yani. Birkaç şey söyler değil mi?
Ulan senin karşında Alice yok. Vallahi öldürürüm seni.
Allah sakata vurma sakata ne oluyor ya?
Lan var ya.
Bununla ilgilenin siz.
Ya ne dedim ben şimdi buna ya? Bunun babası daha yeni cezaevinden çıkmadı mı? Doğru mu Samet?
Doğru.
Ha? Bu kızı annesi eve kilitlemedi mi? Doğru mu Samet?
Doğru.
Peki bizim bu paşa bütün gün dizel kafede oturup bacak bacak üstüne atıp telefonlarıyla oynamıyor mu? Doğru mu Samet?
Doğru.
E o zaman bana niye kızıyor bu çocuk ya?
Kız senin bir şeye ihtiyacın var mı? Sallayıverelim camdan. Anahtara ihtiyacım var. Evde daraldım. Hadi anneme gidin anahtarı alın.
Sen?
Aman Allah'ım paşaya paranoyak dedi.
İşte şimdi ölüm fermanını imzaladın Can.
Yahu ne var sanki, ne dedim ki? Alt tarafı paranoyak dedim.
Of aman tanrım, bizim varoşçada paranoyak demek. Ben senin gelmiş. Demek.
Sen çok dolmuşsun kardeşim, çok.
Hep içime attım trafo hep. Yine mi rüyamda beni gördün? Hadi ya. Ya bir kere de rüyamda beni giyinik gör be Alice'ciğim. Hayır, üşüteceğim diye korkuyorum. Ha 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 ha.
Ya daha ne kadar üşütebilir ki?
Ya normalde yalancının mumu yatsıya kadar yanar ama ben bu turşunun mumunu sabah sabah söndüreyim ya.
Aşkım, kuşum. Ya tamam bak ben de dersi kırıp sizin eve gelmeyi çok istiyorum. Ama ben arkadaşlarımı ekemem ya. Arkadaşlarım benim için her şeyden çok daha değerli. Ne oluyor lan?
Ee, şey, Alice'cim, diğer hattan trafo arıyor. Sen kapat, ben seni sonra ararım. Aa ne olur. Önce sen kapa. Bak dilimi öp sen kapa kız. Hadi kurban olurum sen kapa bak. Ne olur ben senin suratına trafo...
Lan turşu inanmadık işte, daha ne blöf yapıyorsun?
Aşk olsun trafo ya. Sevgilimle konuşuyorum. Niye çaldırıp rahatsız ediyorsun?
Oğlum bu dünya üzerinde Alice'e çıktığına inanacak on beş yirmi tane salak adam bulursun. Ama sen en inanmayacak adamları yapıyorsun bu oyunu ya.
Allah Allah. İnanmazsınız inanmayın güzel kardeşim. Aşkımı size mi ispat edeceğim ben? Can fikri. Dudaklarım şişmiş mi? Ha? Boynumda falan morluk var mı buralarda?
Vallahi dudaklarında şişmemiş, boynunda da morluk yok ama şimdi ben senin gözünün üstüne bir tane patlatacağım, orada bir morluk oluşacak ha.
Oo, sen Trafo'nun kusuruna bakma. Uzun zamandır tek sevgilisi Elizabeth olduğu için birazcık gergin bu aralar bu.
Elizabeth? Elizabeth kim be?
Ee, şey canım, Elizabeth e, sana birazcık yabancı.
Ya şimdi Elizabeth'imin tersiyle bir tane yapıştıracağım ağzına ha. Masada kızlar var lan hırt.
Paşacığım, peki sen ne düşünüyorsun bu konuda? Nasıl olsa Cimo senin elinin altında oğlum, hazır duruyor. Ben senin yerinde olsam birazcık Elçin'le takılırım. Niye susmuş yapma oğlum? Elçin'le takılırım. Ondan sonra birazcık orada çarşı pazarı karıştırırım. Sonra tekrardan geri Cimbom'a dönerim. Mesela hafta sonları olabilir bu. Efendime söyleyeyim on dokuz Ekim'lerde falan olabilir.
Bunu hak ettin ama.
Bu tokat bana değil, bütün gruba atılan bir tokattır. O yüzden bunu ben de grupla paylaşmak istiyorum.
Ne yapıyorsun? Sakın heveslenme, vallahi kötü olur ha.
Gök Civo, İstersen sen de paşayı benimle kıskandırabilirsin. Benim paşadan neyim eksik ha? İlk önce şöyle saçlarımın önünü kestiririm, o siyah montu da giyerim. Bak paşadan hiçbir farkım yok. Trafo sakin. Gülcan! Bak hiç farkım yok yani. Ha!
Vallahi kardeşim o dediğin kıskandırmak mı olur, tiksindirmek mi olur onu bilemiyorum yani.
Kişi kendinden bilir işi.
Ya şu oyunun da Orçun sayesinde iyice suyu çıktı ha. Bu Elçin de Furkan'dan ayrılacaksa ayrılsın bitsin artık şu ya.
Nereden yaptın bu planı ya? Başıma bela oldu. Hepiniz de benimle dalga geçtiniz.
Gülün siz kankacağım bihterim, gülün. Kendi ağzıyla davet etti beni. O küçücük dudaklarıyla çağırdı. Oncucuğum dedi, oncucuğum.
Peki o daveti yaparken sen karşısında mıydın?
Evet trafo.
Peki gözleri bağlı mıydı?
Hayır paşa.
Sarhoş muydu?
Hayır Cimbo.
E, Alice olduğuna emin misin?
Sana ne?
Peki bunları söylerken sana söylediğine emin misin?
Evet.
O zaman bu Marduk kesin geliyor abi. Mayalar haklı.
Oğlum o nefes Alice'in nefesi değil lan, İsrafil'in nefesi.
Ve Cimbom erkekler tuvaletine girer. Çık dışarı. Sen de çık dışarı. Sana inanamıyorum Güney. Sana inanamıyorum. Elçinden ayrılacaksın dedim. Sen kendine aşık ediyorsun. Senin yaptığını Sabri bile yapmaz. Ay be. Salça. Ben öğretmenler odasına gideyim. Gitmeyeyim. Tuvalete gideyim. Geçti çişim. Hocayla konuşmaya gideyim. Siz benim anam mısınız, babam mısınız be? Ama paşa lütfen, lütfen, paşa lütfen. Eee, karabiber. Açıkta oynayan gözlerini yolacağım, tırnaklarını sökeceğim abi. Geçmiş karşıma konuşuyor böyle bik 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 bik. Yar yanına gelecek.
Bir ara başkası sanki girdi.
Ya yemin ediyorum var ya, oyunu çok kısa kestiniz ya.
Tamam boş ver, nasıl da atladılar sazanlar.
Evet ya, iki peruk iki hırka ile biz olabileceklerini sandım.
Yalnız paşacığım, ben senin yerinde olsam o sarışının yanına gider, elini omzuma atar, yapışırdım duduşlara.
Ya Orço!
Höst lan! Hem sen bilmez misin e, benim dudaklarım gün çiçekten başkasına haramdır.
Aslan aşkım.
Elçin yengeyi de kim bilir kaç defa söyledin o lafları.
Or
Ya bana bak zevzek.
Orçun bak, sen ağzını kapatır mısın yoksa ben oraya gelip senin ağzını dikeyim mi?
Ayrıca o defter kapandı, ciltlendi, arşive kalktı, tamam mı?
Neyse ya siz bu zevzeye bakmayın. Heh paşa kardeşim. Bu arada Kemal amcanın işten atılma tazminatını tikilerden aldım.
Kardeşim tikilerin parası benim bünyede alerji yapar biliyorsun.
Benim bünyede alerji yapmaz, ver kardeşim.
Hadi. Sen onu Peker'in emanete ver kardeşim. Bizim emanette saklasın onu. Yarın bir gün mahalleden birine ihtiyacı olur. Ne bileyim bizim bir şeye ihtiyacımız olur. Kullanırız.
Aynen öyle, al kardeşim.
P C, bana bak. Bütün paraları alıp emanete koyuyorsan, tamam mı? Eğer oradan araklıyorsan senin ağzını burnunu dağıtırım ha. Gelip kontrol edeceğim.
Hadi. Herkesi kendin gibi sanıyorsun. Bak bu zamana kadar her birimiz hakkında edepsiz ve gereksiz bir sürü şaka yaptı, mazur gördük. Ama Peker para ve güvensizlik konusunda bir daha konuşursan son konuşma.